Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu mevsim gereği arılarda, doğada her şeyde olduğu gibi arılarda da hızlı bir gelişim var. Petek veriyoruz. Üreme hızlı oluyor. Ben bir kısım ham petek veriyorum. Bir kısım da karakovan üretiyorum. Çünkü ben çok bir ticari şeyimden ziyade insanlara faydalı olsun, verimli olsun, doğal olarak üreteyim. Ben onu istiyorum. Yani ben varroa'da şeyde kimyasal kesinlikle kullanmıyorum çok şükür. Doğal olarak gidiyorum. Onun için karakovan daha tercihim. Ve aşağı yukarı aynı şekilde aynı zamanda örüyorlar. Bölmeler yapıyoruz. Hızlı geliştiği için, daha biraz da zaman erken olduğu için bugün Nisan'ın 12'si kata geldiler, kat istiyorlar. Ve ben de kat daha biraz erken diye düşünüyorum. Bölme yapıyorum. Çoğaltmak istediğim arılar var. 3-4 çıtayla böldüğüm arılara koloni destek kolonu kovanında birer iki çıta 8-10 günde veriyorum. 10-15 gün içinde o kovan zaten 8-10 çıta arı oluyor. Bayağı bir güçleniyor. Ben geçen sene, önceki seneler tekli bu destek kovanını kullanıyordum. O da çok güzel, faydalı ama bir tane denemek amaçlı kendim yaptım dörtlü destek kovanı. Bundan gerçekten ben internette neydi araştırmıştım, makaleler okumuştum. Çok verimli olduğunu herkes bahsediyordu ve gerçekten öyle. Çok güzel, birbirini sanırım telle bölüp aralarda bölünme var. Nasıl bir duyguysa onu aşırı hızlı çalışıyorlar. Çok güzel gelişimi oluyor ve şu anda eşitlemeye, yani zayıf kolonileri desteklemeye çok güzel faydası oluyor. Bölünce ana yetiştiriyoruz. Bir de kendimize yani 20-30 tane öyle anaları kesiyorlar, ölüyor, verimsiz oluyor. Eşimiz dostumuz istiyor, isteyenlere hediye ediyoruz.
Ana da yetiştiriyoruz. Bu arada ana yetiştirince mesela ben şu anda iki yöntemle yetiştiriyorum. Bir kapak yöntemiyle yetiştiriyorum. Bir de Miller yöntemiyle böyle W kesip ve çok da güzel. İkisi de çok verimli. Ruşet kovanlara, böldüğüm kovanlara alıyorum. Çok güzel arılı analar çıkıyor. İlk analarımızı da aldık Allah'a şükür. Kapak yönteminde özellikle çok başarılı oluyor. Çok güzel oluyor. Miller yönteminde de ona keza. Yani bu anlatılıyor, her yerde çok şeyler var ve çok basit ve kolay bir yöntem. Çok verimli oluyor. Yani herkesin de yapabileceği bir iş yöntem yani ana üretme. İnsanlar ana satıyor, ana alıyor, yazık yani. Bu maliyetli bir şey değil. Çok sıkıntılı, zor bir iş değil. Emek isteyen bir şey değil. Başlatıcı koloniyi oluşturuyor. 7 ile 9 gün arasında içerideki memeleri alıyor. Ondan sonra veriyorsun şeyleri, kapakları yapıyorsun veyahut da Miller yöntemini W kesiyorsun ve çok güzel 20-30 tane bir kovanda ana üretiyorsun. Böyle olunca ben üzülüyorum ana alanlara ve kendi bölgemizin, yani biz Antalya Manavgat'tayız. Bu bölgeye alışmış, bu bölgenin arılarıyla çalışıyoruz ve analarıyla çalışıyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Herkesin de üretebileceği bir iş. Kesinlikle zor değil. Kesinlikle güzel ve kolay. Bu şeylerde ben yatay kovan, tabut kovan da diyoruz. Onları deniyorum. Onlarda da arkadaşlar çok verimli. Ben onu görüyorum. Aynı ebatta arılarla onun gelişimi daha güzel. Sanırım şeyine, doğasına uygun bir sistem olduğunu düşünüyorum. Çünkü tabut kovanda ve gelişme çok çok daha fazla. Herkese tavsiye ederim. Arıcılık da doğayla ilgili, doğada yaşamak, çiçekle, ormanla, dağ bayır, doğayla. Herkesin, bilmiyorum hani biz belki sevdiğimiz için bize çok tatlı, çok güzel geliyor. Herkes yapabilir. Yani arıyı evinin yanına da koyabilir. Ben hep bunu söylüyorum. Biraz da eğer seviyorsa çok güzel oluyor. Doğayla iç içe. Zaten bir o hastalığa bulaştı mı insan zor kurtuluyor. Dediğim gibi yani şu anda daha fazla bölmeye, güçlendirmeye. Çünkü hepsi bir anda gelişmiyor, hepsi bir anda aynı seviyede olmuyor. Onları biz ufak tefek şeylerle, dokunuşlarla dengelemeye çalışıyoruz. Mevsim gereği çok güzel gelişiyor, çok güzel yumurta atıyor. Bayağı bir memnunuz. Yani bizim yerimizde biraz sıcak bir bölge olduğu için havalar istikrarsız. Bir iniyor, geceyle gündüz arasında çok büyük farklar oluyor. Burada bile gece 3 dereceye düşüyor, gündüz 22 derece. Sarsıyor. Onun için biraz bakım yapıyoruz. Biraz da zaman dolduruyoruz. Onlarla uğraşmayı da sevdiğimiz için. Dediğim gibi arkadaşlar, yani arı yetiştiriciliği çok çok güzel, çok tatlı bir iş. Bereketli bir iş. Ticari yapılacak bir iş. Yani bir insan eğer bir iş şeyse ticari anlamda başarılı olacağına inanıyorum.